Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü Türkçe dersimizde gramer farklılıklarından bahsedeceğim. İki lehçe arasındaki bazı harf farklarından bahsedeceğim ve günlük dilde kullanılan bazı kalıp ifadelerden bahsedeceğim. Daha sonra da yine Azerbaycan dilinde sıkça duyduğumuz birkaç günlük ifadelerden bahsedeceğim. Onların Türkçe karşılıklarını anlatacağım. Evet, öncelikle qapını örtün kelimesinden ve cümlesinden başlayalım. Burada gördüğünüz gibi qapını örtün dediğimiz zaman bizde kapıyı manasına geliyor Türkiye Türkçesinde. Ve Q'lar her zaman K oluyor bizde gördüğünüz gibi. Qapınıdaki N harfine dikkat etmemiz lazım. Buradaki N Türkçe'de kapıyı olur. Qapını örtün, kapıyı kapatın. Evet, örtün yerine günlük dilde bağlayın da kullanılabiliyor Azerbaycan'ımızda. Bizde ise kapıyı örtün de istifade edilebilir. Kapıyı kapatın da istifade edilebilir. Evet, ikinci cümlemizde o kişini tanıyıram. Yine burada N'ye dikkat edelim, N harfine. Türkçe'de M oluyor ve kişi de adam oluyor. Evet, Türkiye Türkçesiyle Azerbaycan dili arasındaki en önemli farklardan birisi. Buna sıkça karşılaşmışsınızdır mutlaka. Bizde kişi herkese söyleniyor, ummiyetle, yani kadına da erkeğe de söyleniyor. Fakat Azerbaycan'ımızda kişi demek, yani bizdeki erkek demek. Bizde ise erkeğe aynı zamanda cümle içerisinde kullanıldığı zaman özellikle yazım dilinde adam olarak kullanılır. Günlük dilde de yine adam sıkça duyarsınız. Fakat Azerbaycan'ımızda adam insan manasına gelir. Yani böyle çapraz bir ilişki var. Gelelim diğer kelimemize, çiçeği. Evet, buradaki y'nin de yine bizde yumuşak y olduğunu net olarak görüyorsunuz. Çiçeği, çiçeği. Yine çimerliğe örneğinde Türkçe'de çimerliğe olur burada. Yani y yerine yumuşak g gelir. Ahanda, yani su ahanda diyelim ki örnek olarak. Türkçe'de buradaki x gider, akanda olur. Unutmayın ki Türkçe'de x harfi yok. Yine gedende, işte o gedende, bu gidende Türkçe'de gittiği zaman olur. Burada zaman yani vaxt kelimesi de yanına ekleniyor.
Burada na hecesini özellikle vurgulamak istedim. Çok kullanılıyor çünkü bu Azerbaycan'ımızda. Türkiye'de ise narahat kelimesinin karşılığı endişe. Yani narahat olmayın dediğimiz zaman Azerbaycan'da, Türkiye'de bu endişe etme. Yani merak etme gibi bir manaya geliyor. Veya endişelenme olarak da yine çevirebiliriz. Na tamam ise eksik, noksan anlamına geliyor. Buradaki na ekine dikkat etmek lazım. Bizde kullanılmayan bir ek bu. Daha çok bu kelimeler karşılıyor bu kelimeleri. Şimdi gelelim buradaki formaya, buradaki sıralı ifadelere. Gördüğünüz gibi kimse biri anlamına geliyor. Kimise birini, kimese birine, kimdese birinde. Burada biri tabii ki onda manasına da geliyor. Öyle düşünebilirsiniz. Yani aslında bu kimese kim kelimesi aslında bir şahsı ifade ediyor bizde. Nese, kiminse birinin, nese bir şey, neyse bir şeyi, neyese bir şeye, nedese bir şeyde, nedense bir şeyden, neyse bir şeyin. Burada bir şeye dikkat etmek istiyorum. Türkçe'de her zaman şeyler ayrı yazılır, şey kelimesi. Ve evet, Azerbaycan'da küçelerde duyuyoruz halk arasında aslında şey istifade ediliyor fakat esasında Azerbaycan dilinde şey diye bir kelime yok. Onun yerine nese var. Evet, bunu da anlatmış olduk. Ve böylece dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Özünüze yaxşı bakın. Çok sağ olun.